İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün sizlerle on dört tane maçı tek tek analiz edeceğiz. Riskli bir tane kupon yapacağız, bir tane korner kuponu yapacağız, bir tane de ideal kupon oluşturacağız ama hepsinden önce Ramazan ayı tüm inananlara güzellikler, bolca huzur, sofralara bol bol bereket getirsin diyelim. Nisan ayına da girdik. iki Nisan Cumartesi maçlarıyla başlayacağız. Geçen sene en sevdiğimiz, en çok kazandığımız zamanlardı. Yine öyle olur umarız. Hani bir tane problem var. Bazı değineceğimiz maçlardaki bazı takımlar bu hafta içinde Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi maçları oynayacaklar. Onlar için de ekstra dikkatli olursak artık kaybetmek için hiçbir sebep kalmadı diyebiliriz. Ligimiz tabii bu sistemin içinde değil. Yani herhangi bir arkadaşın bir tane düdüğüyle bütün ligin kaderi değişebiliyor biliyorsunuz ama Avrupa'da artık ayaklarımız daha sağlam basacak dostlar. Tam kazanma zamanları olacak. O yüzden gruplarımıza da bekleriz diyelim. Bu arada videoya başlamadan önce sizlerden beğeni isteyelim. bin tane beğeni de geçersek ücretsiz Telegram grubumuzda bebek gibi de bir kupon paylaşalım. Yapmazsanız da canınız sağ olsun diyelim dostlar. Neyle başlayalım? Bir Avustralya kuponu yapabiliriz. Avustralya'da en son yirmi üçte yirmi olarak bırakmıştık videolarımızı. Umarız çok daha iyi olacaktır diyelim. Avustralya Ligi bitene kadar götüreceğiz. Bakalım en son kaçta kaç yapacağız. İlk maçımız daha burada hava karanlıkken orada oynanacak. Western United Central Coast Mariners mücadelesi. Onunla başlayalım. Mariners'tan bahsederken aslında o puan tablosuna çok fazla bakmayın diyoruz. Neden? Çünkü Mariners'ın çok fazla maç eksiği var dostlar. Yani şu anda sekizinci sıradalar ama üçüncü sıradaki Adelaide United'la aralarında altı puan fark var ama üç maç eksikleri var. Yani o üç maçı da kazanırlarsa bir anda üçüncü sıraya kadar çıkıyorlar. Western United'dan bahsederken de ligin her zaman gizli lideri diyoruz. Çünkü yine maç eksikleri olduğunu söylüyoruz ama bizim favorimiz her zaman Melbourne City takımı dostlar. Geçen sene de şampiyon yapmıştık zaten. Best of'umuz olarak da devam edecek. Bu arada Avustralya'da yaşayan dostlarımızdan varsa öyle güzellik yapacak bir tanesi, Melbourne City forması bir tane alırız. Videolarımızda da giyeriz. Cuma günü videomuzda mesela Colo Colo forması giymiştik. Uğurlu geleceğini de düşünüyorduk zaten ki Colo Colo'ya ilk yarı kazanır demiştik. Daha ilk yarıdan iki sıfır üstünlüğü ele aldılar. Maçı da dört sıfır kazandılar dostlar ve Cuma günü videomuz yine kazanarak başlattı. Bir günde City formasıyla umarız bunu başarırız diyelim. Bu arada hep katıl üyeliği dağıtıyorsunuz, hiç forma vermiyorsunuz diyen dostlarımız var. Onu başka dostlarımız, başka yayıncı arkadaşlarımız da yapıyorlar. Hepsi bizden zaten. Bizler ay içinde altmıştan fazla katıl üyeliği dağıtıyoruz dostlar programlarımızda. Bu da rakamlara vursan en kötü ihtimalle üç bin dört bin liraları vuruyor. Kimi dostlarımız dediğimiz gibi işte forma hediyeleri yapıyor. Biz daha çok işte katılda hem üyelik vererek hem de katılda verdiğimiz canlılarla dostlarımıza kazandırmayı daha geçerli buluyoruz. Daha mantıklı buluyoruz. Yine de ister forma olsun, ister üyelik olsun, isterse fidan olsun, hayat paylaştıkça güzeldir diyelim. Devam edelim. Bu maça taraf almak çok zor çünkü iki takım da gerçekten çok formdalar. Özellikle Mariners çok büyük ataklar yaptı son zamanlarda. Karşısında da gizli lider var. Kesinlikle Toto'da bile olsa kapatılacak bir maçtır dostlar. Ama nerede yanılmayız? Karşılıklı gollerde yanılmayız dostlar. İki golcü kimlikte iki gol arzusu yüksek takımdan birer golü Her türlü bulacağımızı düşünüyoruz. O yüzden karşılıklı gol çok mantıklı olur. Prijović'ten bir tane gol alırız. Bir tane de Urena'dan gol alırsak zaten karşılıklı golümüz gelecektir. Oranı da güzel. bir kırk yedi Avustralya kuponumuzun ilk maçı olsun. Adelaide United Melbourne Victory karşılaşmasını alalım mesela. Bunda da aslında benzer senaryolar bekliyoruz dostlar. Yine bir karşılıklı gollere gidebileceğini düşünüyoruz. Yine yurt dışındaki dostlarımız için golcü isimleri sorarsanız bir tarafta Craig Goodwin'in ayağından, bir tarafta da D'Agostino'nun ayağından goller alabiliriz diye düşünüyoruz. Dediğimiz gibi burada da karşılıklı gol almak mantıklı olacaktır. İki tane maçı birleştirirsek de ikisinden yaklaşık üç oran, yani iki doksan beşlerde bir oran alıyoruz. on liraya mesela otuz liraya yakın bir para, yirmi olsa işte altmışa yakın bir rakam veririz. Kahvaltıya iki tane zeytin koyabilirsek ne mutlu, artık zeytine bile elli altmış anca alabiliyorsun. Bu güzel maçlardan da maalesef canım ligimize geçelim. Giresunspor Sivasspor mücadelesiyle başlayalım. Yine bir sabah karşılaşması olacak. Çok da sizleri ayrıntılara boğarak anlatmak istemiyorum. Çünkü Toto'da da aslında bir şeyler söylemiştik. Yine tarafımızı da belli etmiştik. Burada sabah ritüelimizi sürdürebiliriz. İkinci yarı daha çok gol alabiliriz. Özellikle bu maçta da mantıklı olacaktır zaten. Hani öylesine bir ritüeli sürdürmek açısından değil de bu maç gerçekten ikinci yarı daha çok gole bakan bir maç olacaktır. Ufak rakamlarla bence denemeye değer. Canlısında zaten gruplarımızda herhalde açılış maçımız bu olacak cumartesi günü. Altay Antalyaspor mücadelesine değinelim. Altay'da yine hoca değişikliği oldu. Çok da ilginç bir isim Sinan Kaloğlu Altay'ın son model teknik direktörü oldu. Niye öyle diyoruz? Altay'da gerçekten çok fazla teknik direktör değişikliği oldu şu son dönemde. Yanlış bilmiyorsam aşağı yukarı iki ayda dört tane teknik direktör değişikliği oldu dostlar. Sinan Kaloğlu da bizim gençliğimizin forvetlerinden, böyle Altay'da bir parlama yapmıştı. Sonra Beşiktaş'a transfer olmuştu. Aslında Beşiktaş'ta çok da başarılı olamamıştı ama Altay yine teknik direktör olarak geri dönmüş. Bir de böyle sansasyonel bir açıklamayla başlamış. Hani sekiz maçta yirmi dört puan hedefimiz var falan gibi bir şeyler söylemiş. Hayırlısı diyelim ama artık Altay'da birilerinin sorun teknik direktör değil de daha çok işte böyle Paşa ile Karamoko Bamba ile olacak iş değil demeleri lazım. Yani transfer olursa bu iş olur demesi lazım aslında. Yani şu anda Altay bizim ligimizin kalibresinde değil maalesef dostlar. Karşılarında da zor bir Antalyaspor var. Son zamanlarda çok iyi oynayan bir Antalyaspor var. Dolayısıyla burada riskli kuponumuz var demiştik ya. Riskli kuponumuzun ilk maçını bulacağız dostlar. Antalya'nın iki tane golü, yani deplasman bir buçuk üstü oranı çok iyi. iki otuz birden o kuponumuzun ilk maçı olsun. Buradan Kayserispor Fenerbahçe mücadelesine geçelim. Kayserispor'un son zamanlarda kötü gittiğini söyleyelim. dört maç üst üste bir yenilgi serisindeler. Hani daha önceki yenilgileri yine tolere edilebilir ama özellikle Karagümrük maçında üç sıfır yenilmeleri bayağı büyük sansasyon yarattı. Ben burada iki tane ihtimal düşünüyorum. Ya Kayseri'nin artık bir silkelenme maçı olacak ve Fenerbahçe'yi böyle iki bir gibi bir skorla yenebilecektir. Ya da Fenerbahçe o galibiyet serisine, o güzel futboluna devam ederse Kayserispor'da iki bir, üç bir gibi skorlarla geçebilecektir. Hani bir bir de tabii yanımıza alalım o zaman diyoruz. Karşılıklı gol var seçeneği değerlendirilebilir. Özellikle Fenerbahçe'de Attila Szalai gibi önemli bir isim de yokken bu değerlendirilebilir. Fenerbahçe'nin de bir gol yiyeceğini düşünüyoruz dostlar. Muhtemelen de Fenerbahçe'nin galibiyetini düşünüyoruz. Çok çok riskli. Fenerbahçe kazanır ve iki buçuk üstü karşılaşmada denenebilir çok ufak rakamlarla. Ama biz ideal kuponumuza bu karşılaşmanın karşılıklı golünü tercih edeceğiz. bir elli ikide bunun oranı. Galatasaray maçına gelirsek bu karışıklıkta gerçekten ideal bir rakiple karşılaşıyorlar aslında. Hangi karışıklık derseniz de işte o yönetim krizleri, kimler başkan olacak, kimler olmayacak. Teknik direktör Torrent'i bu eski yönetim, yani artık ibra edilmeyen yönetim getirdi. Torrent'in geleceği tabii kendisinde bile artık soru işaretlerine neden oluyordur tabii ister istemez. Yardımcılar keza aynı şekilde, istenmeyen futbolcular illaki olacaktır. Ama dediğimiz gibi rakip yönünden avantajlılar. Hani rakip dediğin zaman da Karagümrük abi geçen hafta Kayseri üç sıfır yenmedi mi? Yendi ama Kayseri çok kötüydü gerçekten. Ki o kötü Kayseri karşısında bile yüzde kırk toplu oynamaları vardı. Burada ben ne olur ne olmaz diye sadece iki iki skoru da yanıma almak istiyorum dostlar. Ben Galatasaray'ın bir galibiyetini bekliyorum. Bu iki bir olabilir, üç bir olabilir. Ama ne olur ne olmaz iki ikiyi de yanımıza alalım diyoruz. O yüzden ev bir buçuk üstü bu karşılaşmada denenebilir. Geçelim Premier Ligimize. Gerçekten çok özledik. Hani yirmi tane takım var. Bunların hangisi gitse hiçbiri gitmesin dersin. Hani bir ihtimal kimleri gönderirsin? Belki Watford gidebilir, Norwich gidebilir. Onların yerine de Bournemouth'la Fulham gelirse zaten tadından yenmez efsane bir sene izleriz. Muhtemelen de işin sonu zaten öyle olacaktır. Championship'ten bu iki takımı özellikle bekliyorum. Biz ilk maçımıza geçelim. Liverpool karşılaşması var. Anfield'da Watford'u ağırlayacaklar. İyi de abi maçta oran yok diyeceksiniz. Hani Liverpool falan mı alacağız? Hayır, tabii ki oranımız var. İlk yarı dört buçuk üstü korner bu karşılaşmada alınabilir dostlar. Özellikle Liverpool ilk golü bulana kadar çok fazla korner kullanacaktır. İkinci golü de bulmaları lazım. Çünkü Watford gibi takımlarla oynarken o ikinci golü bulmazsan şok bir gol yiyebiliyorsun. O yüzden Klopp bunun kesinlikle riskine girmeyecektir. O ikinci golü de ağırlayacaktır diye düşünüyoruz. Bunu da ilk yarıda sürdürürse ilk yarı dört buçuk üstü korner alınabilir. Tabii hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde Benfica deplasmanına gideceklerini de göz ardı etmiyoruz ama Premier Lig oyuncularının ve takımlarının aslında çok fazla böyle üç günde bir maç yapıyoruz falan gibi bir dertleri olmadığını düşünüyoruz ve gözlemliyoruz dostlar. Çünkü kondisyonları artık bir günde bir bile maç yapmaya elverişli gibi gözüküyor aslında. Hani zaten bir Boxing Day olayları var, çok fazla maçlar yapıyorlar o dönemde. Yani kondisyonları bu yüzden yeterli oluyor. Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki ayrı değineceğiz ama buradan bir kornerimizi alalım önce. bir elli beş oranı bir cebimize koyalım. Zamanı gelince çıkaracağız. Bir korner kuponu oluşturacağız demiştik. bir elli beşimiz cebimizde. Bu arada belki aramıza yeni katılan dostlarımız vardır. Bilmeyen dostlarımız için bir WhatsApp grubumuz var dostlar. Hafta sonunda yine yirmi beşten fazla maçın korner tercihlerini WhatsApp grubumuzda paylaşacağız. Korner kuponlarımızı bol bol oluşturacağız. Seanslarda, yani on altı seansında, on altı otuz, on yedi seansları gibi seanslarda kornerlerimizi kullanacağız. Seans kuponlarımızı oluşturacağız. La Liga'mız olacak, T F F'miz olacak, N B A tahminlerimiz tabii ki hiç durmadan devam ediyor. Hafta sonunda çok vakit olmuyor tabii ama hafta içinde tenis tahminleri olacak. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi kuponları hepsi olacak. Bu hafta içerisinde tabii bu kadar lig varken, bu kadar kupa varken iki yüzün üstünde canlı tahminimiz olacak. Yine baktık milli aradan sonra grubumuzda hala çok fazla yerimiz yok dostlar. Gelmek isteyenler ellerini çabuk tutsunlar diyelim. Bu haftanın sonunda artık muhtemelen yerimiz kalmayacaktır zaten. Aylık çok da uygun bir bedeli var. Günlüğe vursan bir sigara parasına gelmiyor diyoruz her zaman. Ailemize katılanlara tabii kasa yönetiminde de yardımcı oluyoruz. Yine rolling sistemini başlatacağız. Vakit olursa yine martingale sistemini başlatacağız. Gelmek isteyenler de bizlere alternatif tahminler at gmail nokta com adresimizden ya da alternatif tahminler Instagram sayfamızdan yazarlarsa ekibimiz derhal yardımcı olacaktır diyelim. Geçtik Leeds United Southampton mücadelesine. Günün keyifli mücadelelerinden biri olacağı artık kesin diyebiliriz. Çünkü Leeds United maçlarında aslında Jesse Marsch geldiğinden beri daha çok eğlenmeye başladık ve ilaç gibi geldiğinde söyleyebiliriz. Son Wolves mücadelesinde bile hani müthiş bir comeback izledik. iki sıfırdan maç tabii kırmızı kartın da etkisiyle üç ikiye geldi. Bu da çok kritik bir sınav olacak aslında çünkü gerçekten düşme potasına da bir hayli yakınlar. Rakip Southampton buraya üç tane maçta yenilgiyle geliyor. Yani üst üste üç tane mağlubiyetle geliyor. Ama hani hangi takım daha iyidir diye sorarsanız Southampton bir iki basamak daha üstte olacaktır. Ama o bir iki basamak farkı da muhakkak Leeds taraftarı kapatacaktır dostlar. O yüzden ben bu karşılaşmada iki takımdan da goller bekliyorum. Karşılıklı golün oranı çok ideal ve dolayısıyla bizim ideal kuponumuza tercih edeceğiz. Yine Türkiye Ligi Premier Lig ortak kuponu oldu. İkisinin oranı iki on bir yapıyor dostlar. Bir de bu maçta enteresan bir oran daha vereceğim. üç buçuk üstte de gideceğini düşünüyoruz bu müsabakanın dostlar. O yüzden üç buçuk üstün oranı da iki yirmi yedi iken bence ufak rakamlarla denenebilir. Bir de kırk altılarımıza bu maç dört buçuk üstüne de gidebilir ama bir sıfır biterse gerçekten rezil olacağımızı da biliyoruz. Ama aklımızda böyle üç iki, dört ikiye yakın bir skor var. O yüzden dört buçuk üstü de dört on oranla denenebilir diyelim. Umarız rezil olmayız. Umarız hiç olmazsa iki buçuk üç buçuk üstleri gelir. Bir mücadeleye daha değinelim. Wolverhampton Aston Villa mücadelesi gerçekten o da keyifli olacaktır dostlar. Kuponlarımızı almadık ama yine de değerlendirilebileceğini, neler oynanabileceğini söyleyelim. Wolverhampton geçen hafta ağır bir yenilgi almıştı ama neden aldığını söyledik. Hani bir kırmızı kart, kırmızı karta gelene kadar da ilk yarıda efsane bir futbol izlemiştik aslında ki iki tane gol attılar. Burada da şöyle bir şey olacağını tahmin ediyoruz. İlk golü atan takım böyle iki sıfır, iki bir gibi kazanabilecektir. O yüzden aklımızda iki üç gol tercihi var. Oranı da güzel, bir yetmiş sekiz. İsteyenler değerlendirebilirler. Buradan da Fransa'ya gidelim. Nice Rennes mücadelesine değinelim. Fransa'da bence cumartesi günü keyifle izlenebilecek tek mücadele bu olacaktır dostlar. Özellikle Nice oyunu çirkinleştirmezse iki buçuk üstünün ben o kadar da zor olacağını düşünmüyorum. bir yetmiş iki oran açmışlar. Alta da bir altmış yedi demişler. Yani beklenti iki buçuk alta gidebileceği yönünde ama iki buçuk üstün riskini de tabii ki kabul ediyorlar verdiği oranlarla. Biz burada iki buçuk üstün riskini kuponumuza koyalım diyoruz dostlar. Sonuçta Fransa'nın en çok gol atan takımı sahada olacak. Yani Rennes takımının şimdiye kadar oynadığı maçlarda altmış üç tane golü var. Bu sebeple çok da riskli bir şey daha koyalım. Rennes şu anda Nice'ten çok daha iyi bir top oynuyor. Dolayısıyla Rennes galibiyeti ve iki buçuk üstü deneyebilirsiniz isterseniz. Bunun oranı da üç on beş. Tabii Nice'in sahasında ne kadar iyi olduğunu unutmayarak oynamanız daha faydalı olacaktır. Lille Bordeaux karşılaşmasına şöyle bir baktık. Hani oranlara daha ziyade baktık. bir otuz bir gibi bir galibiyet oranı açmışlar Lille tarafına. Oranın riski kesinlikle karşılamadığı bir maç olacaktır dostlar. Sonuçta karşında Fransa'nın eski şampiyonlarına, hele ki Fransa'nın çok fazla şampiyonluk almış takımlarından bir tanesi var. O yüzden oran riski karşılamadığı için bu karşılaşmada sizin de dokunmamanızı tavsiye ediyoruz. İtalya'ya geçelim. Lazio Sassuolo karşılaşması var. Muhtemelen çok gollü bir mücadele olacaktır. iki buçuk üstü mesela ideal olarak açmışlar. Sassuolo'nun şimdiye kadar Serie A'da oynadığı maçlarda yüz dört tane gol olmuş dostlar. Bu da gol ortalamasına vurunca üç kırk altı gibi inanılmaz bir rakam ediyor. Tarafa girmeye kalkarsan çok riskli olacak. Çünkü Sassuolo son haftalarda çok formda. Hatta Inter'i Deplasmanda iki sıfır yenip geliyorlar. Burada iki buçuk üstü tabii ki çok mantıklı olacaktır ama biz riskli kuponumuzu artık doldurmak istediğimiz için ilk yarı bir buçuk üstü tercihi alınabilir. Bunun oranı da iki sıfır bir. Riskli kuponumuzu da aslında bitirmiş olduk. Tam sekiz oran diyebiliriz. yedi doksan sekiz gibi bir oran verdi. İsteyenler buna da on lira yirmi lira denerlerse on lira atsan seksen lira, yirmi lira atsan yüz altmış lira, yüz lira atsan mesela sekiz yüz lira gibi bir para yapıyor. Bir de Almanya'dan iki tane mücadelemiz var. Freiburg Bayern Münih maçı var mesela. Freiburg'un ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu defalarca anlattık. O yüzden böyle rahat bir Bayern galibiyeti aslında beklemiyoruz. Hafta içinde tabii Bayern Münih aynı zamanda Şampiyonlar Ligi maçı da olacak. Çok fazla rotasyon anlamında güçlü bir kadrosu da yok. O yüzden iki maça da aşağı yukarı aynı kadrolarla çıkacaktır. Ama bu maçta ne olur ne rahat olur derseniz sekiz buçuk üstü korner rahat olur. Onu bir kere alabilirsiniz. Bunun oranı bir otuz bir. Normalde bu tip oranları kullanmıyoruz ama cebimizde bir tane bir elli beş korner oranımız vardı. Bunların ikisini birleştirirsek iki sıfır üç oran alıyoruz dostlar. Hani dokuz buçuk üstü de tercih edilebilir. on buçuk üstü tekli olarak mesela bir doksan dörtten alınabilir. kırk altılarımız da tekli olarak mesela artı on iki korneri iki kırk bir oranıyla ufak rakamlarla tercih edebilirler. Bir de Hoffenheim-Bochum karşılaşmasına değinelim. Bochum Aralık ayının başından beri deplasmanda oynadığı, yani dört aydır oynadığı hiçbir karşılaşmayı kazanamadı. Ve deplasmanda çıktığı maçlarda ortalama iki tane gol yiyorlar. Karşılarında da çok golcü bir takım var. Hoffenheim takımı. Hatta evinde oynadığı maçlarda iki gol ortalamasının daha üzerindeler. O yüzden ev bir buçuk üstü bu maçta ana tercihimiz olacaktır. Başka ne alabilir derseniz iki buçuk üstü ve Hoffenheim galibiyeti bir seksen ikiden değerlendirilebilir. Özellikle Hoffenheim bu haftayı kesinlikle üç puanla geçmek isteyecektir. Çünkü bir yanda üstündeki rakiplerinden Freiburg ve Bayern Münih oynayacaklar. Bir yandan da Dortmund-Leipzig mücadelesi olacak. Yani üstündeki takımların birebir kapışmalarını izleyecekler. Burada kim olursa olsun bir şekilde yer alacaktır. Hoffenheim buradan üç puanla çıkarsa bayağı temiz olacaktır. Dortmund-Leipzig karşılaşmasına da aslında ayrıca değineceğiz. Instagram sayfamız var biliyorsunuz. Alternatif tahminler. Orada hem gol tercihlerini söyleyeceğiz hem korner tercihlerini söyleyeceğiz. Zaten taraf tercihimizde Toto videomuzda paylaşmıştık dostlar. İsteyenler o maçı da gol veya korner tercihlerini de anlattığımız maçlardan bir tanesiyle birleştirebilirler diyelim ve bitirelim. Biraz fazla anlattık tabii çünkü çok özlemişiz. Maç anlatmayı bile özlemişiz gerçekten. Umarız beğenmişsinizdir. Umarız vaktinizi çaldığımıza değmiştir diyelim dostlar. Sloganımız aynı, değiştirmiyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.